Merhabalar arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Tekrardan e, güzel bir şekilde fallarınızı yorumlamak için buradayım. Umarım ki e, soru işaretlerinizi güzel bir şekilde aydınlatıyorumdur. Umarım pozitif enerjilerimi sizlere yansıtabiliyorumdur. Evet, bugün çay falı bakacağım arkadaşlar. Çay falına uzun zamandan beri bakmıyorum. Yani e, çok sık bakmıyorum daha doğrusu. Güzel bir açılım yapacağım. Sizler size uyanları lütfen alın. Uyumayan, kötü ve çirkin olanları da evrene iade edin lütfen. Evet, duru görümde kullanacağım. Tüm sezgilerimi ve altıncı hislerimi de e, konuşturmak için buradayım. Bana doğru odaklanın lütfen. E, sadece abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız da çok çok sevinirim. Ben açılıma başlıyorum. Lütfen pozitif olanları sevgiyle alın, kabul edin. Negatif, çirkin olanları, e, olayları ve insanları evrene iade edin ve bir daha da geri dönmesinler arkadaşlar. Evet. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyeceğim. Ve artık fincanımı açtım güzel bir şekilde. Bakın arkadaşlar, bu sizin çay falınız. Öncelikle şu şekilde göstereyim sizlere. Güzel sıkıntıları bir kenarıya atmış bir şekildesiniz. Tertemiz bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Tabii ben dışarıdan bakacağım. Şöyle içeriği bir göstereyim sizlere. İçeride neler oluyor acaba? Neler varmış içeride? Evet. Gördüğünüz gibi ben artık başlıyorum. Dilekler tutulsun güzel bir şekilde. Sevgili dostlarım, maddiyatla alakalı olan kısım bir kenara veriliyor. Arkadaşlar, üzerinize sizin şöyle söylemek istiyorum. Tam maddi konularımı düzelttim diyorsunuz kendi kendinize. Bu sefer sağlıkla alakalı bir durum açılıyor. Tam maddiyatla alakalı durumu düzeltirken bir insan var ki hanenin içerisinde ya da hanenin dışarısında daima size borç açıyor. Yani daima maddi gücünüzle alakalı bir çöküntüye sokma çabası içerisinde sizleri. Bu sizin evladınız olabilir, gelininiz olabilir, damadınız olabilir, kardeşiniz olabilir, eşiniz olabilir, bilmiyorum ama yakın bir akrabalık var burada. Ve siz artık diyorsunuz ki başka insanlara böyle anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki artık yeter artık ya. Hani ayağını yorganına göre uzatsa keşke, beni de sıkıntıya sokmasa gibi konuşmalar yapıyorsunuz ama o insana hiçbir şey söylemiyorsunuz. Çünkü eliniz kolunuz bağlı ve kendisi kırılmasın diye e, kendi maddi gücünüzü çöktürüyorsunuz. Net bir şekilde bu görünüyor arkadaşlar. Netim yani bu konuda. Ve şurada sanki silahlı işlerle uğraşan bir insan var. Bakın.
Şurada. Silahlı işle uğraşan bir insan var. E, kendi başı belaya girecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve bu belayı sizlere anlatacak. E, dışarıda durması çok fazla sürmeyecek bu insanın. E, biraz böyle sıkıntılı işlerle uğraşıyor. Hani uzak dursa bir iş yapılacak, bakın arkadaşlar. Bir iş var burada. E, bu iş ona sıkıntı çıkartacak. Yani iki tane erkekle, iki tane beyefendiyle e, birlikte bir iş yapmaya çalışacak ama kendi kuyusunu kendi kazacak ne yazık ki. Güzel bir ördek çıkmış. Ördek güzel bir haberdir. E, toplu bir haberdir. Parayla alakalı olan bir haberdir. Ve sizin hanenizin ortasına yıldırım gibi düşecek olan bir haber demek istiyorum. Ve bu e, sizin mal varlığıyla alakalı olarak e, bir araba yükseltme, araba alma ya da e, arabanızı değiştirme gibi konularda kullanabilirsiniz. Evet, şurada gördüğünüz gibi yaşlı bir insan var arkadaşlar. Yaşlı e, ama biraz da huysuz olan bir insan var. E, ne yaparsanız yapın yaranmıyorsunuz ama ona da çok düşkünsünüz. Gece yattığı zaman size hayır duaları sunan bir insan bu. E, hiçbir şeyden memnun kalmıyormuş gibi görünüyor ama e, siz ona baktığınız için bir aile büyüğü bu. Gece yattığı yerden sizlere e, dualar ediyor. Ve bu dualar sizlere mucizeler olarak geri dönüş yapacak. Yani duayı duyan bellidir arkadaşlar. Cenab-ı Hak hiçbir kimsenin elini boş döndürmez. Ee, bu amcamız ya da bu teyzemizin ellerinde boş döndürmeyecek. Evlatları için çok dualar eden ama biraz da böyle e, hani nasıl derler ona, biraz böyle huysuz, huysuz ve tatlı bir e, yaşlı bir insan. E, ama tertemiz bir şekilde duaları da var. Onun duaları sayesinde yıkılmıyorsunuz arkadaşlar. Ayaktasınız. Gerçekten o şekilde. E, iki, dört, beş tane çok güzel haber gelecek hanenin ortasına. İşle güçle alakalı bir karışıklık yaşıyorsunuz. Ve bu karışıklık gerçekten sona erecek. E, iş yerinizde bir karışıklık olabilir. İş yerinizden çıkmışsınızdır. E, o iş yeri karışmış olabilir ve bunun haberini alacaksınız siz. Size değen çok fazla bir şey olmayacak ama şaşıracaksınız duyduklarınıza. İnanamayacaksınız. Ve bir iş değişimi yapabilirsiniz. Bu işte yükselme yaşayabilirsiniz. İşle alakalı çok güzel mucizeler var arkadaşlar. Bunları alacaksınız ve kabul edeceksiniz. Ekonomik özgürlüğünüz çok güzel bir şekilde yükselecek. Çoluğunuza çocuğunuza gelecekle alakalı E, çok güzel toplu toplu mal varlığıyla alakalı, mirasla alakalı çok güzel bir gelecek vaat edeceksiniz. Ve siz bunun için savaşıyorsunuz zaten. E, bunun için çalışıp çabalıyorsunuz. E, evlatlarım ilerleyen zamanlarda benim gibi sıkıntılar çekmesin. Bir kuru emekli maaşımı bırakayım hiç olmazsa diyorsunuz. Çok doğru düşünüyorsunuz. Hepimiz evlatlarımız için ayakta durmaya çalışıyoruz tabii ki. Allah evlatlarımızı başımızdan eksik etmesin. Onlara Allah uzun ömürler versin cümlemizinkini. Amin diyelim arkadaşlarım. Amin inşallah. Bir insan çok pişman haneye gelecek, özür dileyecek, af dileyecek. Hanenizi bilmiyor ise bu insan telefon haberiyle sizlerden gerçekten çok af dileyecek. Çünkü bunları hak etmediğinizi düşünüyor, yaptıklarının gerçekten yanlış olduğunu düşünen bir insan. Ben neden bu şekilde bir şey yaptım? Ben bu kişinin kalbini kırdım ve bu aralar çok dengesizim, e, psikolojik sorunlarım var diyebilen bir insan ama suçunu günahını da kabul ediyor aynı zamanda. Dilek tutun sevgili dostlarım. Arkadaşlar bakın. Maddi güç artık atılıyor. Tertemiz bir zaman, e, bolluk, bereket, şans, uğur, e, huzur, mutluluk, aşk geliyor arkadaşlar. Sıkı tutun, kaçırmayın elinizden. Bakın şu, şöyle göstereceğim. Şöyle uzun çıktığı zaman bu bir yoldur. Bunu zaten e, hepimiz çok çok iyi biliriz. Bu bir yoldur. İki tane yolunuz var sevgili dostlarım. Uzun yollarınız var. Gideceksiniz, temize çıkacaksınız, ellerinizi açıp şükür edeceksiniz. Sevdiğinizle alakalı bir ayrılık olmamış ama soğuk yapıyor sizlere. İlgisiz, soğuk bir insan haline dönüşmüş. Ee, kendisinden emin değil. Özgüveni yok. Gerçekten kendisinden emin değil bu insan. Özgüveni biraz böyle e, düşmüş olarak görebilmekteyim. Sıkıntı yaşıyor. Özgüven sıkıntısı yaşıyor arkadaşlar. Ve sizi çok baskılayan bir insan, kendisine güvenmediği için sizleri çok kıskanan bir insan. Ee, en ufak bir şeyde böyle e, sen beni aldatıyor musun, başkasıyla mı görüşüyorsun diyebilen bir insan olarak görmekteyim. Bu kişi düzelecek, merak etmeyin. Bir destur vereceksiniz ona. Ayrılacakmış gibi yapacaksınız ve sizi kaybetmekten korkan bir insan ve bu insan düzelecek, emin olun. Evet. Dilekler olacak zaten. Ondan yana hiçbir şüpheniz olmasın. Arkadaşlar birisine bir para kaptırmışsınız siz.
Güvenmişsiniz, insan zannetmişsiniz, vermişsiniz bu parayı. Ama o kişi gerçekten insan gibi hareket etmemiş. Yani sizleri dolandırmaya çalışmış. Bazı kişiler böyle cin olmadan adam çarpmaya çalışırlar. Bana da çok yapıyorlar. Ee, daha iki gün önce başıma geldi. Normal herkese baktığım gibi bir fal baktım kendisine. Fal baktım. Fal bitti. Sorularınızı alayım dedim. Ay hiç sorum yok. O kadar güzel baktınız, ağzınıza sağlık dedi. Maddi güçten dolayı biraz böyle sıkışıktı. İyi dedim, yarın yatır madem öyle. İnsanlık yaptım gerçekten. Yazıyorum yazıyorum, yok dışarıdayım, yok şarjım bitecek. Şimdi gönderiyorum, birazdan gönderiyorum. Yarın oldu. Bana diyor ki ee, siz bana dört dakikalık beş dakikalık bir ses kaydı gönderdiniz. E dedim ben de arkadaşım seksen kişi daha e, kuyrukta sırada. Sana ben yüz dakika mı göndermem gerekiyordu? yirmi dakika mı göndermem gerekiyordu? Bakım yaptım, bakım bitti. Çok memnun kaldın. Soruların bile yoktu. Bütün sorularını e, bakım sırasında yanıtladım. Yani iyilik yapmayın arkadaşlar. Ciddi ciddi iyilik yapmayın. Benim kul hakkım ne kadar güzel onun üzerine e, yazıldı. Eğer ki beni dinliyorsa çok ayıp ettiğinin de farkında kendisi. Allah'la baş başa bıraktım. Ben çoluk çocuğumun e, zaman olarak zamanından kısıp ona fal bakıyorum ve o bana yalanlar dömeçlerle geliyor. Çok ayıp. Çok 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 ayıp. Kul hakkı. Çok korkarım kul hakkından. Öyle yani sevgili dostlarım. Gerçekten iyilik yapmayın. Bu bazı insanlar iyiliğin, iyiliğin ne demek olduğunu bilmeyen e, o insanlara kötü davranacaksınız. Gerçekten öyle kişilere çok sinirleniyorum, çok sinirleniyorum. Fal temel bir ihtiyaç değildir. Fal keyfi bakılan bir şeydir. Ekmek gibi, su gibi, aşk gibi bir şey değildir sevgili dostlarım. Yani maddi gücün varsa baktırırsın arkadaşım. Maddi gücün yok ise insanları dolandırmanın anlamı yok. Neyse, bu konu sabaha kadar uzar gider sevgili YouTube ailem. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri tuttum. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Rahatsızlık verdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E ben de ne yapayım, derdimi, sıkıntımı sizlerle paylaşıyorum. Aile olduğumuz için siz benimle, ben sizinle çok güzel bir şekilde böyle enerjilerimizi kullanarak yuvarlanıp gidiyoruz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlarım.